Merhabalar Hande Hanım, nasılsınız?
Ben iyiyim efendim, siz nasılsınız?
Sağ olun.
Çok önemli bir gün, çok duygulu bir gün. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün kuruluşunun 113. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de kulübümüzü ziyaret edişinin 102. yıl dönümü. Sizin duygu ve düşüncelerinizi de almak isteriz efendim.
Bugün hepimiz için gurur günü, mutluluk günü, iftihar ettiğimiz gün. Kulübümüzün kuruluşunun 113. yılı, Büyük Atatürk'ün kulübümüzü ziyaretinin 102. yılı. Bugün tekrar bu yılları, bu ziyaretleri kutlamış oluyoruz. Her yıl Fenerbahçe'miz kulüp olarak, yönetim olarak hem Dereağzı'nda hem kulüp müzesinde hem de Fenerbahçe Koleji'nde bugünü bütün ihtişamıyla, özelliğiyle ve güzelliğiyle yad eder. Bugün maalesef Covid koronavirüs hastalığı nedeniyle evlerimizden katılabiliyoruz. Bazı zamanlar, bilhassa son senelerde ben de kulübümüz adına yapılan bu törenlerde canlı olarak konuşma yapmıştım. Bugün telefonla bu güzel mutlu günümüze katılıyorum. Herkes gibi ben de gururluyum. Bütün camiamızın bu gününü kutluyorum. Bir teşekkür de Fenerbahçe Televizyonu'na özellikle yapmak istiyorum. 3 saate yakındır kuruluş yılımızı ve Atatürk'ün ziyaret yılını kutlayan güzel yayınlar yapıyorsunuz. Bunu bir belgesel olarak Fenerbahçe Kulübü'ne armağan ettiniz. Gururla, zevkle ve duygular içerisinde izliyorum 3 saatten bu yana. İlk defa böyle bir güzel belgesel hazırlanmış. Bu arada bu kutlamaya katılan bütün konuşmacıları ve en sonda sevgili Yönetim Kurulu üyemiz Turan Şahin'i ve Genel Sekreterimiz Burak Kızılhan'ı dinledim. Onların da konuşmalarında bugünün mana ve ehemmiyetine işaret ettiler. Ben de kısaca, belki tekrar olacak ama kulübümüzün kuruluşundan başlayıp Atatürk'ün ziyaretini anlamlı şekilde ifade etmek istiyorum. 1899 yılında başlayan kulüp kurma maceramız Siyah Çoraplılar ve arkasından Kadıköy Futbol Kulübü, daha sonra da Fenerbahçe Futbol Kulübü olarak başlayan maceramız 1907 yılında resmileşti ve daha sonra Fenerbahçe Futbol Kulübü olan ismimiz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak değiştirildi ve kulübümüzün kurucuları olarak yaklaşık 30 tane kıymetli merhum üyemiz var. Ama kulüp tüzüğümüzde 5 değerli üyemiz kurucu olarak gözükmektedir. Ziya Zongülen, Ayetullah Bey, Necip Okaner, Asaf Beşpınar ve Enver Yetiker isimleri resmi olarak kurucu arasında 5 kişi olarak sayılmıştır. Biraz önce yine konuşmalar arasında yer aldığı gibi Fenerbahçe'nin ilk tüzüğünde ülkeye gençler yetiştirmek, vatan savunmasında ve seferberlikte onları hazır etmek için de kurulmuş bir kulübüz. Atatürk'ün ziyareti kuruluşumuzdan 11 sene sonra olmuştur. Ama biz öncesinde ülkemizin içinde bulunduğu sıkıntılı şartları bilen insanlar olarak kulübümüzün amaçlarının başında hem spor yapmak hem de ülkenin kurtuluşuna katkıda bulunmayı hedef edinmiştik. Bu minval üzerine kurulan kulübümüzde ilk kurucularımız büyük fedakarlıklarla bu kulübü kurdular. Ancak içlerinden 3 tanesi Ziya Songülen kulüp başkanı olarak, Ayetullah Bey Umumi Kaptanı olarak, Necip Okaner de kulüp muhasibi olarak görev almıştır. Bunların ve arkadaşlarının kulübü kurmalarındaki emekleri, gayretleri, o günün şartlarına göre çektiği zorlukları takdirle iade ediyoruz. Büyük hizmetler vermiştir. Fenerbahçe ile bugün iftihar ettiğimiz kulübümüzü kurarak bizlere de bunları armağan etmişlerdir. Necip Okaner ve Ayetullah Bey daha sonra başkan olmuşlardır. Ama ilk başkanımız Ziya Songülen'dir. Biraz önce yine konuşmalar arasında izah edildiği üzere büyük çoğunluğu Saint Joseph mezunu olan bu gençler iyi eğitim almışlar, birkaç lisanı öğrenmişler ve Kurtuluş Savaşı'nda da ondan sonra da Türk sporuna ve ülkeye hizmet etmişlerdir. Ziya Songülen'in kabri Aşiyan mezarlığında bulunmaktadır. 3 sene önce o kabir Fenerbahçe Kulübü tarafından yenilenmiş ve anıt kabir haline getirilmiştir. Ayetullah Bey Karacaahmet Mezarlığı'nda yatmaktadır. Enver Yetiker Zincirlikuyu Mezarlığı'nda defnedilmiştir. Necip Okaner de görev yaptığı Ege Üniversitesi'nde İngilizce profesörüyken vefat etmiş ve Karşıyaka Mezarlığı'na defnedilmiştir. Kurucularımızın ismi 5 kişi olmakla beraber biraz önce sık sık Fenerbahçe'ye hizmeti ve faydalı faaliyetleri yad edilen El Kadipzade Mustafa Bey de büyük hizmetler vermiş ama resmi kurucular arasında tüzüğümüze göre yer almamış nice üyelerimizden bir tanesidir. Atatürk'ün ziyareti 1918 yılına rastlayan bir ziyarettir. O günün Kulüp Başkanı Sabri Toprak Atatürk'ün yakın arkadaşıdır ve Atatürk İstanbul'a geldiği zaman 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 Sabri Toprak'ın evinde misafir olarak kalmaktadır. 3 Mayıs 1918 günü yine Sabri Toprak'ın evinde geceyi geçirdikten sonra 3 Mayıs sabahı öğlene doğru Kulüp Başkanı Sabri Bey ile beraber kulübümüzü ziyaret etmişlerdir. Kulübümüzde El-Katipzade Mustafa ile birlikte bir önceki başkan Hamit Hüsnü Kayacan da hazır bulunmuştur. İkisinin iştirakiyle kulübümüzde toplantılar ve görüşmeler yapılmıştır. Bu arada genç sporcularımızı Mustafa Kemal Atatürk izlemiştir. Daha sonra da El-Katipzade Mustafa'nın kullandığı kürekte onun kullandığı bir futayla tekrar modaya dönmüşlerdir. Atatürk'ün bu ziyaretinin anlamı biraz önce Sayın Turan Şahin kardeşimiz çok güzel ifade ettiler. Her ne kadar bir kulüp ziyareti olmakla birlikte milli mücadeledeki Fenerbahçe'nin önemini ve ileride yapacağı faydalı katkıları da yerinde bir nevi keşif yapmak amacıyla bu ziyareti gerçekleştirmiştir. Atatürk iyi bir Fenerbahçelidir. Diğer spor kulüpleri de tabii ki bu ülkenin kulüpleri olarak Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e bizler kadar yakındır ve sahip çıkmıştır. Ancak kulübü ziyaret edip hatıra defterine yazdığı tek ve ilk kulüp Fenerbahçe'dir. Fenerbahçe'nin bu anlamlı ziyaretinden sonra Atatürk Fenerbahçe ile ilgisini her zaman muhafaza etmiştir. İlgisini esirgememiştir. 1932 yılında kulüp binamız yandığı zaman 5 Haziran'ı 6 Haziran'a bağlayan gece kulüp binası yandığı zaman daha sonra yapılan bağış toplama kampanyasına Mustafa Kemal Atatürk de 500 lira kendi maaşından, kendi bütçesinden İş Bankası vasıtasıyla bağışta bulunmuştur. Ve 1934 yılında yine bir kulübümüzün kuruluş yıl dönümünde kendisinin de müsaadeleriyle Fenerbahçe Stadı'na büstü konulmuştur. Türk futbol tarihinde Büyük Atatürk'ün büstünün konulduğu ilk ve tek kulüp Fenerbahçe'dir. Onun stadında o büstü yer almıştır. Hatıra defterimiz kulübümüzün yanışıyla birlikte diğer bazı Müzedeki kupalarla birlikte hatıra defteri de kaybolmuştu. Biraz önce yine ifade edildiği gibi bu hatıra defteri 12 yıl sonra yine Büyük Fenerbahçeli Kemal Onan'ın ofisine bırakılmak suretiyle o da müzemize tekrar kulübümüze hediye etmek suretiyle bugün şerefle ve şanla muhafaza ettiğimiz, müzemizde sergilediğimiz o güzel hatıra defteri, büyük kıymet olan defter halen kulübümüzün müzesinde bizler için iftihar eden bir belge olarak durmaktadır. Kuruluşumuzdan bu yana Fenerbahçe'yi kuranlar, Fenerbahçe'de başkanlık yapanlar, yöneticilik yapanlar büyük zorluklarla karşılaşmıştır. Bunların başında Atatürk'ün de yakın arkadaşı olan ve kulübü ziyarette yanında yer alan Sabri Toprak Başkan, Anadolu'ya silah, mühimmat ve insan sevkiyatından dolayı bu faaliyetleri fark edilmesinden dolayı kendisi 1,5 yıl müddetle Malta'ya sürgüne gönderilmiştir. Daha sonra 1960 ihtilalinde Fenerbahçe'de başkanlık yapmış Medeni Berk, Agah Erozan ve Osman Kavrakoğlu isimli milletvekili olan, görevli olan insanlar Demokrat Parti milletvekilleri oldukları için Yassıada'da mahkum edilmişlerdir, hapsedilmişlerdir. Daha sonraki senelerde biraz önce de yine ifade edildi. 2011 yılındaki o 3 Temmuz mefhum olayında da kulüp başkanımız bir yıl hürriyetinden mahrum edilmiştir Sayın Aziz Yıldırım. Dolayısıyla Fenerbahçe bugünlere kolay gelmemiştir. Yöneticilerinin, kurucularının büyük meşakkatleriyle, büyük fedakarlıklarıyla bugünlere kavuşmuştur. Ben de böyle bir güzide kulübün 2014 yılından bu yana Yüksek Divan Kurulu Başkanlığı yapma onurunu ve şerefini taşıyorum. Ne mutlu ki biz Fenerbahçeliyiz. Ne mutlu ki Fenerbahçe Türkiye Cumhuriyeti'nin bir parçasıdır ve Türkiye Cumhuriyeti var olduğu ve bu ülke var olduğu müddetçe kulübümüzde yaşayacaktır, ilelebet var olacaktır. Kulübümüzün 113. yılını büyük kurtarıcımız Mustafa Kemal Atatürk'ün kulübümüzü ziyaretinin 102. yılını tekrar kutluyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.